Arkadaşlar hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün Android telefonlardan programsız bir şekilde telefonumuzun F P S a, görüntülemesini ne yap, nereden görürüz, F P S ayarlarını nereden görürüz onu göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi yapacağımız şey, ayarlara giriyorum telefonumda. En aşağı inerek geliştirici seçenekleri diye bir seçeneğim var. Eğer bu geliştirici seçenekleri, seçeneğin nasıl açılmasını, açıldığını bilmiyorsanız yorumlar kısmında yazarsanız bunun videosu da gelecek. Buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra aşağı iniyorum, iniyorum. Bakalım. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Aa, bir saniye. Göremiyorum. Yenileme hızını göster diyor. Şu an bakın yukarıda altmış gösteriyor. Bir de oyuna girelim. Bakalım F P S'imiz değişecek mi oyunda? Bu şekilde bir P U B G'ye giriyorum. F P S'imizde bir değişiklik olacak mı diye görmek adına. Evet, bakın hala bir değişiklik olmadı. Demek ki F P S'im yerinde. Bu şekilde artık oyun oynarken F P S'im kaç, ne oluyor, ne bitiyor diye düşünmeme gerek yok. Ya da başka bir şey için kullanıyorsanız program indirmeden bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.